Yıllardır bana, yavruma kan kusturdun. Zevkinin kurbanı ettin bizi. Şimdi de bu perişan halini acındırmak için mi geldin? Yazıklar olsun sana! Yeter, yeter senden çektiklerimiz, yeter! Bizi kaderimizle baş başa bırak. Git artık, git artık! Ne olursun! Git, git artık!
Gözyaşımla doldurdum boş kalan kadehimi. Gelsen de içeceğim, gelmesen de sevgilim. Gözyaşımla doldurdum boş kalan kadehimi.